Sizleri fazla tutmak istemiyorum. Zira bugün burada genç bir kardeşimiz Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bulunmaktadır. Maliye camiasının özellikle başı sağ olsun diyoruz. Rabbim sabırlar versin inşallah. Bu fani alemden ebedi aleme irtihal eden merhum kardeşimize haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. Kendisinin mümin, muvahhid bir kimse olduğuna şahitlik eder misiniz? Yüce Rabbim şehadetinizi de makbul eylesin. Mekanını makamını cennet eylesin. Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'a komşu eylesin. Sizlere de bütün ölmüşlerimiz adına sabırlar ihsan eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah rızası için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için dua.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahümme.